Bugün sanal gerçeklikte The Exit 8 VR oynuyoruz. 8. çıkışa gitmeye çalışıyoruz ve bu metrodan kaçmaya çalışıyoruz. Bu arada videoya geçmeden aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman şu Japon metrosunda aklımızı kaçırmaya başlayabiliriz. Sanırım en son metrodan falan çıktık ve buradan çıkmaya çalışıyoruz ve bu kapı ben mi çok uzunum, bu kapı mı çok kısa? Ne var burada? Açın lan burayı. Ne var lan burada? Merhaba. Biri var mı? Yok herhalde. Burada Japonca şeyler yazıyor. Şimdi amacım buradan çıkmak sanırım. Yani bir yürüyelim bakalım, çıkalım gidelim evimize. Şöyle hızlı koşalım. Mesela burada ne yazıyor? Sola doğru devam edin yazıyor. Altta yazdığı için söylemedim. Ben Japonca bildiğim için söyledim. Hiç sanki aynı yerden yürüyormuş gibi bir his aldınız mı? Ah dayı! Dayı ne yapıyorsun? Dayı buradan nasıl çıkarız? Dayı bir yardım ediver. Abi ne yaptın? Telefonunu düşürdün yere. Şş, dur dur dur, nereye gidiyorsun? Şşt, hop şşt lan. Ama vallahi kafana şaplatırım. Ver bakayım o telefonu bana. Ver onu bana ver. Ver, ben annemi babamı arayacağım. Ya çekil önümden. Nereye gidiyorsun sen? Ben seni bir takip edeyim bakayım. Ben buradan çıkamayacağım belli. Aa, ateş alarmı. Basabiliyor muyum? Basamıyorum. Adamın da ayak sesleri çok tok ya. Topuklu mu giydin dayı? Nedir bu? Nasıl bir yürüyüş ya? Gel hadi gel. Hadi gel götür çıkar beni buradan. Nasıl çıkacağız buradan? Hadi annem bekliyor. Evde çocuklar bekliyor. Eve ekmek götüreceğim hadi. Ya sen manyak mısın? Gerizekalı. Niye sürekli telefonunu düşürüp duruyorsun? Allah Allah. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Ben de bakayım. Ne var orada? Ne var? Neye bakıyorsun? Ha ne var orada bakayım? Bir şey yok. Oğlum yürüsene yürüsene. Yürü hadi çıkalım gidelim buradan. Bak ben bakmadığım zaman mı yürüyeceksin yoksa? Şöyle bir kafamı bir çeksem. Bir baksam. Çektim. Bir daha baktım. Arkamı döndüm. 1, 2, 3, 4, 5. Neredesin? Hala buradasın. Abi gelsene. Manyak mısın? Nesin? Gel. Gel çıkmamız lazım buradan. Gel. Vallahi şimdi uçan tekmeyi vuracağım kafana ha. Gelsene. Ne var elinde? Neye bakıyorsun ya? Hiçbir şey yok ki. Kapalı ekran. Salak mısın? Vallahi burnunu karıştırırım. Ha? Ha? Hı. Neyse ben gidiyorum. Sen istedin bunu. Ben buradan çıkacağım. Sen çıkamayacaksın işin sonunda. Kaçalım gidelim. Manyak mı bunlar nedir ya? Acaba kapı sayılarıyla bir alaka olabilir mi mesela? Burada 3 tane kapı var. İlerlediğimde değişecek mi? Farklı bir şeyler mi olacak? Yoksa sadece bu labirentte dönüp durmaya devam mı edeceğiz? Aa ben demin bu ok yüzünden bu tarafa gittim. E şu an terse mi gidiyorum ben? Nereye gidiyorum ben? Abi bu gözler ne? Bu gözler beni mi izliyor? Bu nereye gidiyor? Concourse. Concourse ne demek? İngilizce'de bilmediğim tek kelime. Nereye geldik gene ya? En son buraya benzer bir yere gittiğimde Backrooms'a düşmüştük. Bu işin sonunda yani götümüz umarım bizim de kalır. Yani kötü şeyler gelmez başımıza. O manyak hala burada mı ya? Ben yanlış mı gidiyorum? Ben kesin ters gidiyorum ha. Ben şu an oyunu bozdum. Ya oyunun akıl edemeyeceği kadar salaklık yapıyorum şu an. Yani oyun kimsenin bu kadar salak olabileceğini düşünmemiştir. Ama ne yapayım? Aha. Aha gene mi sen lan? Bekle oğlum bekle. Yanlış yöne gidiyorsun oğlum. Bu taraftan çıkılıyormuş. Gerizekalı. Gerizekalı. Böyle düşürürler telefonunu. Salak. Buradan devam edeceğim şimdi ben. O adamı boş verin. O adam sanki yokmuş gibi devam. Buradan çıkacağız, evimize gideceğiz. Bak ya. Minecraft'taki bir portal modu vardı. Immersive Portals modu. Böyle bir çember çiziyorduk sürekli. Aha! Sıfırıncı çıkış. Nanbu Parkı, Mizuse İlkokulu, Yonago Tapınağı, Narihira binası ve Hoppongi yaya geçidi. Abi güzel. Çıkıyoruz demek ki. Ya dayı! Manyak mısın? Niye gidip gelip duruyorsun buraya? Neyse koşmaya devam ettiğim sürece kimse beni durduramaz. Doğru yere gittiğimden eminim. Ama bak 1 yazdı. Şu an bak birinci çıkış. Bu 8 olduğu zaman iş bitecek ve buradan kaçmış olacağız değil mi? Bence daha Kolay bir şey olamazdı yani. Eminim böyledir. Gel bakalım dayı dayı gel gel. Gel kaçıyoruz, kurtuluyoruz. Ah, sıfıra geri döndüm. Niye böyle oldu? Anomalilere bakma. Anomali bulursan, görürsen hemen geri dön. Anomali görmezsen ilerlemeye devam et. Ve 8. çıkıştan çık git. Abi anomali ne ki mesela? Anomali Agent. Enis Kirazoğlu'nun oyunu mu? Mesela bu adam bir anomali mi? Sen bir anomali misin? Bakalım. Ya şimdi bu adam bir anomali olsaydı bu tekrar sıfır olurdu ama anomali değil demek ki. Anomali var mı? Bakalım şöyle. No smoking. Abi mesela bu adamı tekrar görüşüm bir anomali bence. Bir kere görmeliyim sadece. Hemen geri döndüm. Aa, oldu. Aa, harbiden 2'ye geldik. Tamam. Tamam, güzel. Şimdi bu adamı bir daha görürsek gene anomali olmamalı. Bu tarafa doğru yürümeli. Bak gene geldi. Ben gene dönüyorum. Gene döndüm. Aa, çok iyi. Bu kadar kolay mı yani? Bu adamı gördüğümde geri mi döneceğim sadece? Oğlum bu oyunun korkunç yanı nerede? Bana bu oyun korkunç demişlerdi. Bak gene geliyor. Gene anomali. Neredeyiz? Ah, aa, dördüncüsünden sonra düz mü yürüyeceğim? Abi ne oluyor? Allah Allah dayı. Buradan nasıl çıkacağım ben? İşler iyice sarpa sarmaya başladı. Ya sıfıra geri döndüm. Neyse bir daha yapalım. Dayı. Dayı çekil dayı. Evet 1'e geldik. Hemen bu adam gelecek şimdi. Hemen geri dönüyoruz. Şimdi 2'ye gelmiş olmamız gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Bir de 3'e gidelim. 4'te dümdüz devam edeceğim galiba. Evet gel geri. Geri dön. Geri dön. Koş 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 koş. Koş. Evet 3. 3'te de geri döneceğim ama 4'te dönmek yok. Gel bakalım, gene anomaliyi gördük. Adam sağ elinde tutuyor çantayı. Belki bu bir bilgidir, bilmiyorum artık. Ya hayır ya. Hayır ya. Abi 3'te mi devam edeceğim o zaman? Tamam 3'te devam edecekmişiz. Özür dilerim. Hepsi senin yüzünden. Alçak anomali. Anomali agent seni. Gidiyorum ben, çekil. Abi iyice işler sarpa sarmaya başladı ya. Nasıl kurtulacağım ben buradan ya? Zaten hiç sevmiyorum böyle. Şuraya bak, her yer parıl parıl. Anomali. Aa bu adam. Abi sen bu kadar uzun muydun ya? Ben mi kısaldım, ne oldu? Bu da mı bir anomali? Ya ben nereden anlayabilirim? Adamın dibine mi gireceğim boyunu anlamak için? Abi ben anomalileri araştıran bir adam değilim. Bak aynı boydayız. Uzarsan vallahi kafanı kırarım. Sıfırdayız. 1'e geldik. Devam. 2'ye gelmek için geri döneceğiz. Hayır, niye yine sıfıra döndüm? Abi. Abi çünkü bir de devam edecektim. Adamı ilk görüşüm anomali değildi. Doğru, tamam. Peki. Ne yapıyorsun burada? Telefona mı bakıyorsun? Enayi. Abi burada seninle beraber kaldık. Bence el ele tutuşup çıkabiliriz beraber. Bu iş iyice... Yo, siz kimsiniz lan? Abi bunlar anomali bence. Ben geri dönüyorum. Harbiden anomalilermiş şerefsizler. Aa! Anomali görmek istemiyorum. Bir anda karşıma birisi çıkıp beni korkutmasın. Mesela bu adamı şu an ilk kez görüyorum gibi düşünüp anomali değil mi demeliyim? Devam mı etmeliyim? Hayır, gene sıfıra döndüm. Oğlum ben buradan çıkamayacak mıyım? Allah Allah, bıktım ha. Abi yemin ederim yani gerçek hayatta böyle bir yerde kalsam ve sürekli sürekli sıfıra geri dönüyor olsam, hani şu çubukları sokup koparırım, şu çubukları kendime sokup burada böyle köşede oturur ağlarım. Böyle bir saçmalık olamaz. Anomalilik yapma sakın. Vallahi bulurum seni. Bak sıfırdayım hala. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Bir daha gelirsen bak kaçıyorum. Hadi lütfen 1'e gidebilir miyim artık? Ya niye hala sıfırdayım ben? Sen anomali değil misin? Anomali misin? Bırak lan o telefonu. Aşağılık herif. Abi demin en azından 3'e falan gelmiştim. Ben hala hep sıfırdayım. Ben yanlış yöne mi gidiyorum acaba? Ha, bu adamı görür görmez geri dönüyorduk. Evet bak 1'e geldik. Güzel. Devam edelim abi. Şap şap şap. Hapur hapur.
Oo, hızlı koşuyor, kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, anomali bir şey. Ya adamın yürümesi anomali değil mi? En normal yürümesi acaba? Bu adam bende nereden baksan aynı boy. Bence bu bir anomali olmamalı. Bak aynı boydayız ve gidiyoruz yani. Sorun olmamalı bu. Lütfen olmasın. Lütfen. Evet. Evet, güzel. Çözdüm galiba. Tamam. Şimdi ne var burada? Bu adam gene bende bence aşağı yukarı aynı boyda. Bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Güzel. Bak çantasını sağ elinde tutuyor bu sefer. Öncekinde de sağ mıydı bilmiyorum. Evet, 4'e geldik ilk kez. Harika. Bakalım şimdi ne çıkacak karşıma. Abi lütfen garip bir şey çıkmasın. Yani bence şu uzaktaki şey bir anomali. Ona böyle şeyler gördükçe tüylerim diken diken oluyor. Oğlum 5'e geldik. 3 tane sonra çıkacağım, kurtulacağım buradan. Şimdi ne var? Bakıyorum boylarımız aynı mı? Vallahi aynı. Lütfen bir anomali olmasın. Ne olur üstüme falan atlama. Beni lütfen bir şey yapma. Tamam tamam. Sorun yok. Sorun yok, güzel. Abi ayak sesleri gerçekten arkamdan geliyor. İnsan korkuyor. 6. Oğlum kurtuluyoruz. Kurtuluyoruz, az kaldı. Burada ne var? Bu adam benimle gene mi aynı boy? Gene aynı boy. Gayet gayet hoştur. Gayet güzeldir abim. Merhaba. Merhaba. Hoşça kal. Ben buradan kurtulacağım sonunda. Abi hadi. 7. 7. Hadi. Bir tane kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Hadi bak bu da benim. Tamam abi bitti. Bu kadar mıydı? Kolaydı. Ne haber? Çak bir beşlik. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Ben kurtuldum. <laughs> Enayi. <laughs> Hadi.
Yeter lan yeter!
Niye sıfıra döndük?
Yeter!
Abi burada ne anomali vardı ki ya? Kapı 2 tane var. 2 tane kapı var. Bu da mı bir anomali? Çünkü 3 taneydi hep bu. Abi bu kadar... Yani neyin normal olduğunu nasıl anlayabilirim ki? Hani 3 kapı mı normal olan? Sanırım öyle. Bir bakalım. 3 kapımız var. Adamımız bizimle aynı boy. Tamam, şu an doğru bir yerdeyiz. Devam abi. Burada sigara sembolü var. Abi bunların hepsini ezberleyecek miyim ben? Oğlum bu nasıl oyun? Bak gene sıfırdayım. Oğlum anomalilik hangisi anomali bunun? Abi bak burada sigara içmeyin diyor. Orada da sigara içmeyin diyor. Ne oldu? Ha! Abi elektrik gitti. Abi dur dur dur. Şşt lan. Aç telefonun ışığını aç. Şerefsiz. Aç telefonu. Abi manyak mısın? Elektrik gitti. Nereye gidiyorsun? Karanlıkta hiçbir şey görünmüyor. Ellerime bakın. Ellerim hep korkunç buruş buruş. Abi abi nereye gidiyorsun abi? Beraber gidelim. Abi orada ışık mışık yanıyor. Ne olur elimi tut. Abi. Ya bak karşıma bir anda bir şey çıkarsa ağzınıza tük. Abi şu telefonu düşürüp durma da fenerini aç ya. Hiçbir şey göremiyoruz. Ya şimdi gerçekten tüylerim diken diken olmaya başladı. Ne oldu? Oh oh, elektrik geldi. Tamam ben kaçar abi, görüşürüz. Abi lütfen daha fazla korkunç şeyler olmasın. Yani ben sakin bir adamım. Sakin sakin şu oyunu bitirelim. Bak çok yaklaşmıştım. 7. çıkışta geri dönseydim iş bitiyordu. Şimdi anomali var mı? Bu adamın gelmesi bir anomali. Geri dönelim. Doğru mu? Doğru. Şimdi anomali var mı? Var mı anomali? 3 kapımız var. Hiçbir sorunumuz yok. Bence anomali yok. Değil mi? Değil mi? Değil mi lan? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ha? Ananı avradını. Abi ben bu oyun yani hiçbir şey anlamadım açıkçası. Ben geri dönüyorum. Çekil lan.
Senden önce gideceğim. Senden önce gideceğim, kurtulacağım. <laughs> Koş koş koş. Yok, sıfırdayız hala. Allah belanı versin aşağılık herif. Ya nasıl bir oyun yani, hangi kafayla yaptınız? Bunu kesin Japonlar yapmıştır. Japonlar gerçekten manyak. Akıllarında biraz var yani bir şeyler kafada. Tamam, bu bir anomali, geri döndüm. Tamam yani peki neden ama? Anlamıyorum neden yap. Bak anomali değilmiş mesela. Neden değil? Anomali olmayan şey 1, 2, 3, 4, 5, 6 poster, 2 göz ve 3 kapı. Aşağılık herif. Nasıl kurtulacağım ben buradan ya? Bak gene sıfıra geldim. Geliyorum. Adam görürsem kaçacağım. Kaçıyorum. Tamam kaçıyorum. Ya gene sıfır. Abi şaka mı bu? Demin bir şey olmuyordu. Allah Allah. Adama yumruk attım. Belki o yüzdendir. Yumruk da atmayayım. Bir şey yapmayayım. Yürüyorum sadece. Hala sıfırdayım. Çok güzel. Yürümeye devam. Yürümeye devam. Yürümeye devam. Hiç önemli değil. Bu ses ne lan? Ah! Ah! Oğlum ne oluyor? Oğlum <laughs> ne oldu ya? Kan aktı, bir şeyler oldu. Oğlum gerçekten korktum. Abi manyak mısın? Biz buradan çıkmamız gerekiyor. Artık işbirliği mi yapsak? Kafayı sıyıracağım şimdi ya. Bak, kabuslarıma girecek bu şeyler. Rüya göreceğim böyle. Abi anomali dediğiniz şey ne ki ama yani? Bunun bir... Ah merdiven! Oğlum kurtulduk mu? Ne olur bu merdivenden aşağı bir şey düşmesin. Nereye geldik? Abi ne oluyor? O güneş ışığı mı bu? Ne? Ah! Ne oldu? Araba sesi duydum sanki. Neredeyiz? Neden ki? Oğlum çıkmıştım. Çıkmıştım. Dışarıdaydım. Oğlum bu işkence daha ne kadar devam edecek? Abi çıkalım gidelim artık şuradan. Ben yani tüylerim diken diken oluyor artık. Korkmaya başladım hafiften yani. Düşünsenize gerçek hayatta böyle bu yolu defalarca yürüyorsunuz. Binlerce kez. Ne yapardınız? Bak bire geldik mesela. Neden? Hiçbir fikrim yok. Devam ediyorum. Ne bu? Bu bir anomali mi? Anomali bak. Üçüncü kapı yok. Ben geri dönüyorum abi. Üçüncü kapı yok. Ben geri kaçıyorum. Bak anomaliymiş. Güzel. Başka? Bakıyorum bak üçüncü kapı burada. Adam benimle aynı boyda. Her şey güzel görünüyor. Herhalde bu bir anomali değildir diye umarak. Ananın neden? Neden? Ne vardı? Anomali neydi yani mesela bu son seferde? Şu an burada anomali ne mesela? Anomali falan yok. Şu an 1'e gelmiş olmam gerekiyor. Ama yok. Abi şaka mı bu ya? Ne burada anomali ne? Yok ki hiçbir şey. Her şey normal. Bak geri döndük, çalıştı. Neden ama neden? Anomali neydi? Bu adam bak gene bu da bir anomali bence. O merdiven orada olmamalıydı. Evet bak. Başka ne var? Burada bir anomali var mı? Bence bu adamın kendisi bir anomali. Bu adamı görmek istemiyorum. Al işte sıfıra döndük. Abi nasıl oluyor bu? Yemin ederim gerçeklik ve zaman algım yok oldu. Ya bu adam anomali mi? Değil mi? Normal mi? Nereye gitmem gerekiyor başka? Anomali yok. Koşuyorum. Anomali yok. Hiçbir şey yok. Anomali yok. Yok şu an. Şu an anomali yok. Geri döneceğim ama gene de. Anomali varmış mesela. Neydi o? Ne? Her yere bakıyorum. Anasını satayım. Nasıl yapacağız bu işi anlamadım ya. Bir var mı bak? Burada anomali ne? Bu adam bir anomali mi? Şu havalandırmalardan 2 tane var. Sanki 3 tane olmalıydı diye hatırlıyorum. Geri dönelim. Hayır. Herhalde 2 tane olmaları gerekiyormuş. Yumruğu vuracağım kafana. Burada 2 tane var. Burada hiç yok. Bakalım gerçek olan bu mu? Tamam. Doğru olan bu değil. Gene sıfıra döndük. Anasını Yeter artık. Yeter bak, 2 tane var burada, hiç yok. Geldik mi 1'e? 1'e gelemedik abi, tamam 3 tane mi olmalı? Yani normali 3 mü? Bakıyorum 2 tane var, geri dönüyorum. Doğru mu? Değil. Vallahi artık kanım çekilmeye başladı. Ben bıktım. Abi parmağım yoruldu. Daha tuşa basamıyorum. Beni buradan çıkarın. Yoksa size basacağım. Nasıl çıkacağız buradan ya? Yani neyin anomali sayılıp neyin anomali sayılmadığını anlayamadım ben. Hala. Mesela şu an başarıyla ilerledik ama neden? Hiçbir fikrim yok. Mesela bu bir anomali mi? Bu adamı ikinci kez görüyorum. Mantıken anomali olmalı ve geri dönmeliyim. Ama evet bak. Ama bu yüzden mi gerçekten? Tekrar geliyorum. Bu bir anomali mi? Bence bu bir anomali. Bu adamı üçüncü kez görmemeliyim. Evet güzel. Peki 3'e geldik. Bu ne? Bence bu da bir anomali. Adam 50 kere gördüm adamı. Evet. 4. Hadi. Ne görüyorum? Bence bu da bir anomali. Ve sıfıra mı döndük? Ananı avradını. Oyunda çok fazla anomali var. Ve ben bu oyunu bitirecek kadar metanetli bir adam olduğuma inanmıyorum. Mesela burada bir anomali görmeye çalışalım. Bakalım. Exit yazıyor. Smoking yasak. Her şey normal. Her şey çok güzel. Abimiz bize bakacak mı? Bize bakıyor musun? Ne yapıyorsun? Bana bakıyor musun? Yürürken bana baktı mı? Bakmadı. Çok güzel. Bak şu an bu anomali olmadığı anlamına gelmeli. Çünkü kapılar falan da burada. Her şey burada abi. Bu birinci çıkış. Çok güzel. Tamam. Tekrar kontrol ediyoruz abi her şeyi. Önceliğimiz adam. Tavandaki ışıklarımıza bakıyoruz. Işıklarımız gayet güzel. Adamımız gayet iyi. Kapılarımız yerinde. Posterlerde bir sorun var mı? Posterlerde bir sorun yok sanırım. Adam bize bakacak mı yürürken? Bakmadı. Devam edebiliriz sanırım. Devam edelim. Yukarıda bir şey yazıyor mu? Kötü bir şey yazmıyor. Çok güzel. Şu an doğru yolda olmamız gerekiyor. Devam. Lütfen. Evet. Hayır ya ama ne? Ne anomali neydi? Ne vardı ki? Lanet olsun size. Abi ne anomalisi olabilir şu an burada? Her şey çok güzel. Her şey çok normal ya. Bak bakayım bana, yüzünde bir sırıtıyor musun sen? Bir şey yapıyor musun? Ellerime ne oldu? Abi o kadar uzun zaman geçti ki burada ben çürümeye mi başladım? Lütfen çıkayım şuradan. Abi ellerim de mi bir anomali benim? Ne yapayım? Aa bak ellerim normal. Abi ellerim de anomaliymiş. Ya bu kadar da fazla olmaz be. Bu kadar da çok şey olmaz bak. Bak şu an her şey güzel. Lütfen. Lütfen birinci çıkış. Lütfen birinci çıkış. Birinci çıkış çok güzel, tamam. Ellerime de bir bakacağım oğlum. Bakıyorum her şey güzel. Her şey güzel. Işıklarımız normal. Kan geliyor, kaç. Kan geliyor, anomali. Kaç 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 kaç. Güzel. Hala geliyor mu? Hala geliyor. Tamam, kandan kurtulduk. Bakalım. Kapılarımız burada. No smoking'imiz burada. Bak bu sigaranın yeşil olması bir anomali mi? Bak bu kadar olmaz yani. Bu kadar da olmaz. Gidip bakalım. Gerçekten de anomaliymiş. Yuh be. Allah belanızı versin ya. Nasıl akıl ettiniz bunları? Ha, burada da sigara yeşil. Bu da mı anomali mesela? Ha? Ben dönüyorum o zaman. Kesin demin sigara yüzünden değil de başka bir şey yüzünden anomaliydi. Var ya. Var ya. Evet abi. Sigara gerçekten yeşilmiş. Daha neye bakacağım ben yani? Her şeye baktım. Her şeye bakıyorum. Her şey normal görünüyor. Tavandaki ışıklarımız güzel.
Adamımız normal. Kapı kulplarımız yerinde. Posterlerde bir sıkıntı yok. Hiçbir sorun göremiyorum. Şu an bal gibi de birinci kapıya gelmek zorundayım bak. Heh, bal gibi işte bu. Hemen bakalım. Işıklarımız normal. Yerde bir bokluk yok. Değil mi? Yok. Adamımız normal. Posterlerimizde bir sıkıntı yok. Kapı hafif aralık ve oradan bir şey bana bakıyor. Bu bir anomali olsa gerek. Geri kaçalım. Çok güzel. Harika. Tamam. Işıklarımız hizalı. Adamımız burada. Yerde bir bok yok. Kapılarımız misler gibi. Posterlerde de bir sıkıntı yok. Değil mi? Değil mi? Değil mi lan? Evet. Bakıyoruz. Posterler güzel. Her şey çok güzel. Tabela. Ah! Çoğu ışıklar. Işıklar yamuk. Çekil çekil. Çekil. Anomali. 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 Kaç. Güzel. 3'teyiz. Abi çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Işık bir söndü yandı sanki. Bu bir anomali mi acaba? Yani ışık sanki bir yandı söndü ama. Yani beni sıfıra atarsanız kellenizi artık yani çıldırtacaksınız beni. Abi ışıklarda bir sorun var mı bak? Bak lütfen yere bakıyorum. Tavana bakıyorum. Hiçbir yerde bir sorun yok gibi görünüyor bak. Posterlerde. Her şey çok güzel. Anomali yok. Anomali yok. Anomali yok. Güzel, 4'e geldik. Tamam, ışıklarımız çok güzel. Zeminimiz muazzam. Adamımız bizimle aynı boyda. Posterlerde bir sorun yok. Kapılarımız kapalı ve kulpları yerinde. Kapılarımız tam ve yerinde. Posterlerde bir sıkıntı yok mu gerçekten? Ben uzadım. Benim boyum uzadı. Benim boyum uzadı. Anomali. Kesin anomali. Niye boyum uzasın ki? Oh güzel güzel. Harika. Harika. Benim boyum hala uzun ama. Benim boyum hala uzun. Bu bir anomali mi? Bu bir anomali mi? Geri dönüyorum. Riske atamam. Bence bu bir anomali. Adam mı kısa ben mi uzunum? Bu bir anomali. Evet. Evet. Hadi boyum eskiye dönsün. Boyum küçülsün. Boyum küçülmüyor. Başka bir anomali var mı? Abi benim boyumun uzun olması %1 milyon kesin bir anomali. Zaten burada bir bak. Benim boyumun uzun olmasından başka hiçbir anomali yok burada. Bakalım haklı mıyız? Yoksa haksız mıyız? Uzun değil mi benim boyum? Vallahi uzun abi. Bu gerçekten uzun yani boyum. Ben dönüyorum. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Boyum uzamıştı. Anomali var mı? Yok. Enivici vokke. Anomali yok mu? Işıklar düzgün, tabelalar düzgün, posterlerimiz düzgün, adamımız düzgün. Manyakça hiçbir şey yok. Kapılarımız kapalı. Hoşça kal abicim. Ben s**ip gidiyorum. Birinci çıkışa geldik. Yürümeye de... Bütün posterler aynı. İşte size bir anomali. Ben geri gidiyorum. Allah belanızı versin. Başka bir anomali var mı? Hiçbir sorun yok gibi duruyor. Adamımız 10 numara. Kapı kulplarımız yerinde. Posterlerimizde bir sıkıntı var. O ne öyle fotoğraf var orada. Ben geri kaçar. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ben gidiyorum, anomali varsa burada. Selam abi. Anomali var mı? Kapılarımız düzgün. Posterlerimiz düzgün ve hiçbir sorun yok. Lütfen bana bir anda dönüp üstüme koşma. Harika. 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 Anomali yok. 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 İşte bu. 4'teyiz. Anomali yok. Anomali yok. Anomali var mı? Bakıyoruz. Abi anomali yok. Çok güzel. Kapılarımız kilitli ve kapalı. Posterlerimiz gayet düzgün.
Adamımız inşallah üstümüze koşmaz. Ve bu vesileyle anomali olmadığını söyleyebiliriz. Değil mi? Anomali yok. Anomali yok. Anomali. Ya anomali neredeydi? Anomali ama göremedim. <laughs> Yeter artık. Yeter. Ne vardı? Ananı Yeter artık. Adamın suratına da dikkatli bakmam lazım galiba. Evet, 1'e geldik. Gene. Anomali, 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 anomali. Var mı? 1 milyon kere anomali dedim. Bakayım suratına, her şey normal. Vallahi bak şu an sıfıra dönersek video burada biter. Sıfırsa video biter. Bitmedi, tamam. 2'deyiz. 2'deyiz. Anomali var mı? Var mı? Posterler. Posterler çok güzel. Tabela ters. Kaç. Anomali. Kaç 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 kaç. 3'teyiz. Çok güzel. Sıfıra dönersek video biter. Bakıyorum. İp gibi dizilmişler. Kapılarımız yerinde. Posterlerde bir sıkıntı yok sanırım. Bakalım. Sorun yok. Burada bir sorun yok. Abimizin suratı cillop gibi, cillop. Hemen koşalım ve 4'e gidelim. Hadi 4. Sıfırsa video biter. Ananı avradı. Ya neydi neydi neydi? Ne vardı? Ne vardı? Geri dönüp görmem lazım. Ne vardı? Gösterin. Neydi? Sorun neydi? Deli ediyorsunuz ha. Yani ne? Anomali ne buradaki? Bana birisi yorumlarda açıklayabilir mi? Bu odadaki anomali ne? Ulan hiçbir şey yoktu bile. Bu gerçekten tam anlamıyla son denemem. Bu olmazsa video biter. Abi bak, tabela, posterler, posterler normal. Abi yürüyor. Kapılarımız burada. Adam durmuyor. Bize bakmıyor. Adam gidene kadar bekleyeceğim şimdi bak. Bir önceki seferlerde beklemedim. Git bakalım git. Senin gitmeni bekleyeceğim. Git hadi git. Git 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 hadi git. Tamam, adam da gitti. Çok güzel. Hiçbir sorun yok. Yani şu an bire gelmezsek çok büyük küfür edeceğim. Güzel, birdeyiz. Her şeye bakalım. Kapılarımız öncelikle yerli yerinde. Posterlerimiz misler gibi. Tabelamız düzgün. Adamımızın suratında bir ifade var mı? Yok. Adamımızın gitmesini bekleyelim. Ellerimiz düzgün. Hiçbir sorun yok. Abi sen bir git. Sen gidene kadar ben buradayım. Kapılar düzgün. Kulpları yerinde. Değil mi? Değil mi? Evet. Abimiz de gidiyor. Posterler de düzgün. Git bakalım abi. Çok güzel. Çok güzel. Harika, harika. Evet, 2'deyiz. Çok güzel. Her şey çok güzel. Hemen ışıklarımıza bakalım. İp gibi. Harika. Posterler burada. Adamımız geliyor. Kapılarımızın kulpları yerli yerinde. Tabelamıza baktık. Tabelamız gayet düzgün. Bakayım sen. Suratına bakayım. Bir sorun yok. Harikasın. Devam et. Devam et. Çok güzel. Bunun ışık çıkarması normal mi? Bu çıkarmıyor çünkü. Sanırım normal değildi. Bakalım. Güzel. Bak bu da bir anomali örneği. Öğrendik. Şu an var ya, oyundaki her boku bilmiyorsam şerefsizim. Her boku biliyorum. Her boku. Her şeyi biliyorum lan. Hızlı hızlı bitirebilirim artık. Bakıyorum ışık fışık yanmıyor. Ah, ışık yanıyor. Bu bir anomali mi? Göreceğiz şimdi. Döndüğümüzde eğer bir yazıyorsa anomalidir. Güzel. <laughs> Güzel. Başarıyoruz. Kurtulacağım. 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 Bu bir anomali. <laughs> Hoşçakalın. Havalandırmadan böyle şeyler akmaz. Lütfen artık çıkmama izin verin. Evet, kapılarımız yerli yerinde. Tabelamız düzgün. Işık yanıyor mu? Işık yanmıyor. Her şey çok güzel. Posterlerimiz misler gibi. Senin bir suratına bakayım. Harikasın. Hoşça kal. İstediğin gibi gidebilirsin yakışıklı abim. Ben de 3. numaralı kapıya, işte bu. <laughs> Kurtuluyoruz.
Kurtulacağım. Işıklar mis gibi. Posterler yerli yerinde. Çok güzel. Işık yanmıyor. Harika. Tabelaya baktık. Çok güzel. Senin suratına bakayım. Adamsın. Adamsın. Kapı kulplarını da bir kontrol edelim. Çok güzel. Hoşça kal. Hoşça kal. 4 numaralı kapı. 4 numaralı kapı. İşte bu. İşte bu. Hemen ışıklarımız misler gibi mi? Evet. Işık mışık yanıyor mu? Güvenlik kamerasında ışık mışık yanmıyor. Kapılarımız yerinde. Senin bir suratına bakayım. 10 numarasın, 5 yıldızsın. Posterlerimizi bir kontrol edelim. Hiçbir sıkıntı yok. Lütfen. Lütfen. Bana gözle görülür ciddi bir anomali var ki. Yani bir şey ol. Mesela bunun gözleri çok büyük. Ben kaçar abi. Gözle görülür ciddi bir anomali. Göz dediğimi duydular mı acaba? 6. Lütfen. 2 tane kaldı. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Anomali çok güzel. Ne olur 7'deyim. Hadi. Kaçacağım. Hadi. Ne olur. Anomali var mı? Var mı? 8'deyiz lütfen. Şu an bir sorun yoksa buradan kaçacağım. Bitiyor mu? Bakayım yüzüne. Normal. Işık var mı? Yok. Anomali yok. Anomali yok. Lütfen 8. Lütfen 8. Anomali yok. Anomali yok. Anomali yoktu. 8. Aa! Yeter artık. Yok, ben dayanamayacağım daha fazla. Bu alaylık bu kadar. Ben buradan kaçamayacağım. Sonsuza kadar burada kaldım arkadaşlar. <laughs> Ya videoyu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Aşağıdan yorum falan da atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda hangi oyunlar oynayalım, ne tarz şeyler oynayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.